Astımlı hastaların uyuduğu oda orada çok uzun süre vakit geçirdikleri için önemlidir. Ee, özellikle evin içerisinde sigara içiliyorsa, herhangi bir başka odasında da içiliyor olsa o odaya mutlaka e, homojen bir şekilde dağılacaktır sigara dumanı. Buna dikkat etmeleri gerekir bir. İkincisi, eğer alerjik astımsa bu kişilerin özellikle ev tozu akarlarına karşı alerjileri varsa e, yatak, yorgan ve yastıklarının elyaftan mamul olması, e, odada toz tutacak yüzeyleri azaltmış olmaları önerilir. Yerde halının olmaması arzu edilir çünkü e, ev tozu akarlarının en fazla yerleştiği e, eşyalardan birisidir ve toz üretir. Yani o odanın toz, tozunun e, kontrol edilmesi, e, eğer mümkünse e, bir hava temizleyici küçük bir cihazın e, konulması uygun olur. Kuş tüyü yastık kullanmamalıdırlar. Yün ve pamuk yastık kullanmamalıdırlar. Onun dışında özel bir yastık önerilmez.